Şimdi devam ediyoruz. Ya tabii bunu Ahmet Hocam yani böyle bir ders şeklinde yapamayız. Hani soruyoruz, siz söylüyorsunuz.
Tabii tabii. Yok yok, ben yani Deccal'ın neler yapacağı çıktıktan sonra dünyayı nasıl tarumar edecek, kim ne yapacak, kime ne yapamayacak, neler gösterecek, onların hepsi tafsilatla Müslim, İbn-i Mace, bütün hadislerde var.
Yani sonuçta kısaca anlatmak isterseniz.
Ha, Arapçasını okumayayım.
Evet.
Yani vakitten tasarruf için.
Evet.
Yoksa Arapçasını çok okumak isterim. Ama kaynakları burada cilt sayfada verebileceğim şekilde hemen ilginç şeyler. Bunların tabii tafsilatı var. Yani birkaç rivayet var burada ama ben bir tanesini okuyabilirsek
Ya isterseniz ben sorayım. Hani hadislerden yararlanarak siz zaten biliyorsunuz onları ve cevaplayın. Mesela Deccal Türkiye'ye gelecek mi?
gelecek tabii.
Nasıl gel?
Mekke, Medine hariç diyor hadis-i şerif. Mekke, Medine hariç bu sahih hadislerde kesin. Buhari, Müslim, Müslim'de. Kütüb-i Sitte hadisleri yani. Mekke, Medine hariç bütün dünyayı çiğneyecek.
Ha, bütün dünyayı çiğneyeceği için Türkiye'yi de katıyorsunuz işin içine.
Bütün dünyayı. Tabii. Özel İstanbul'a gelecek demiyorum.
Peki ne yapacak bütün dünyayı?
İşte bütün dünyayı ne yapacak? O yani insanlara önce İran'daki şu anda bulunan İspahan'da bir Yahudi mahallesi var. İspahan meşhurdur Yahudileriyle. Şu anda tabii öyle gözükmezler ama şey de vardır. Bu çıkış noktası doğu tarafı. Dünyanın meşrik, şark doğudan çıkacak. Özel nokta atışıysa yeri belli. İspahan Yahudilerin arasında çıkacak. Bu evvela imanlı, salih bir Müslüman olarak dine davet edecek. İnsanlar evvela bunu böyle hacı hoca gibi dinleyecekler.
Ama simasında o...
Simasında kefere şeyleri falan o şeyler ilahlık iddia ettikten sonra belirecek.
Heh, tamam.
Bunların şeyi böyle. Efendim orada kendine insanları toplayacak, edecek, konuşmalar yapacak falan. Bir kaybolacak bir...
Ama o emareler ortaya çıkarsa zaten herkes onu bırakır.
İşte tabii. O emareler sonra ben evvela ben peygamberim diyecek. Nebiyim diyecek, peygamberim diyecek. Öbürleri gibi mücedditlikten başlamayacak. Şimdiki sahtekarlar mücedditlikten başlıyor. Şeyden başlamayacak, şeyhlikten, mücedditlikten başlamayacak. Direkt peygamber olduğunu iddia edecek. Bunun üzerine insanların, ilmi olanların çoğu bunu terk edecek. Bir zaman sonra
Ama ilmi olmayanlar da ben peygamberim derse terk eder.
ben peygamberim derse şöyle bir teviller var. Şimdi onun ruhaniyeti bende tezahür etmiştir. Onun dinini ben temsil ediyorum vesaire vesaire.
Tevil edecek çok laf var diyorsun.
Tevillerle hala işte gidiyorlar ya peşine. Adam ne adamların peşindeler işte. Adam daha ne diyecek? Her şeyi yapıyor.
Peki Deccal'i birisi öldürecek mi?
İşte İsa Aleyhisselam öldürecek. Onu zaten inmesi, İsa Aleyhisselam'ın inmesi Deccal'ı öldürmesi meselesi esas. Onun karşısı o. Allah hep karşı kutuplar yaratmış alemlerde. Hep karşı.
Ebu Cehil, Ebu Bekir. Yani Firavun, Musa.
Bu kıyametin
Yani bütün Allah'ın kanunu böyledir.
kopmasından kaç yıl öncesinden bahsediyoruz?
Kaç yıl öncesinden bahsediyoruz? Tam kıyametin dakikasını kimse söyleyemez. Ama güneş batıdan doğmadan önce bunlar. Güneş batıdan doğduktan sonra da dünyanın bir 120 senesi var.
Peki deccal ne zaman çıkacak?
Deccal o 120 seneden de evvel, yani kıyametten, yani o 120 seneden de evvel olduğuna göre hemen hemen 200 seneye yakın. Hemen hemen. Çünkü Mehdi döneminde çıkacak. Ondan sonra İsa Aleyhisselam'ın ve Kahtanilerin falan dönemleri de 60-70 oradan gitse 120 zaten burada güneşin batıdan doğsa bugün 120 sene var. Dünya hemen güneş batıdan doğar doğmaz kıyamet kopmayacak.
Peki bu deccal bir takım harikuladelikler ne yapacak mesela?
Oradan sonra da Müslümanlar kalacak. İşte. Şimdi burada ben ilahım dedikten sonra bu alnındaki kefere şeyi, gözü ve şekli şemalinde Allah çevirecek suretini.
Arapça mı yazılacak o?
Millet bundan Arapça.
Kefer, Arapça.
Ancak okuma bilmeyen de okuyacak Müslümansa diyor. Zerre kadar imanı olana his gelecek yani. Zerre kadar imanı olan kaçacak yani. Fakat adam musallat olacak. İşte diyor o size Rabbinizim diyecek, önce Nebiyim diyecek. Size öyle bir anlatacağım ki diyor. Hiçbir peygamber benden önce onu öyle nitelememiş. Benden sonra peygamber yok diyor mesela. O peygamberim dediği için. Sonra Rabbiniz şaşı değil diyor. Bir de Rabbinizi göremeyeceksiniz. Ölürseniz cennette göreceksiniz. Bu diyor ki Rabbinizim, beni görüyorsunuz. Oralardan anlayın ki bu Rabbiniz değil diyor şimdi. Ondan sonra işte Abdüluzza bin Katan diye birine benzetiyorum diyor. Gözünün biri dışarıda diyor. İki gözünün arasında işte kefere yazması. Şimdi bunun bir cennet gibi yanında dağlar gezdirecek. Dağlar. Bu sahih hadislerde böyle bir tarafı cennet gibi yeşil, bir tarafı böyle seyyar. Artık teknoloji de ilerledikçe ben artık bunları o zaman imanla, gayba imanla tasdik ediyordum da şu anda öyle acayip işler olmaya başladı ki yani mesela eşeğinin kulaklarının arasının mesafesi uzunluğundan bahsediliyordu. Hadis-i şerifte biz o zaman 40 sene evvel de okuyorduk bunu. Ya diyorduk Allah Allah böyle durduklar eşek mi olur? Şimdi bir bakıyoruz haberlerde bir teknoloji bilmem ne hormon şeyi yapıyorlar, birbirinden eşleştiriyorlar ya. Onlardan acayip hılkat garibesi mahluklar türemeye başladı veya başlayacak. Yani onu ben şu anda yorumlamıyorum. Fakat bunlar İbn-i Hibban'a göre vesaire ulemaya göre tahyil. Tahyil şöyle, sana öyle gösterecek. Yani mesela adama diyor ki, sen diyor bana Rabbin olarak iman et, ben seni diyor cennetime koyayım diyor. Allah Teala da yani hadis-i şerifte buyuruyor ki onun cennet dediği ateş. Girersen oraya cennet diye yandın. Ama diyor mesela yanında kaynar su gibi böyle dere akıtıyor.
Göz görüşünde böyle gösteriyor. İnsanlar korkuyor. İnsan gördüğüne bakar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki gözünü kapa gir. Altı serin su, tatlı su içersin. Yani Allah ona hakiki cenneti, cehennemi yaratmayı nasip eder mi haşa? Ama diyor o göstermeliklerle sizi korkutacak. Buradan da bana Rab olarak tapınmanız icap eder diyecek.
Peki hocam.
Mesela adama diyecek diyor bir bedeviye. Burası ilginç. Anneni babanı sana diriltirsem, sen onlar da benim senin Rabbin olduğunu kabirden kalkıp söylerlerse sen benim Rabbin olduğuna şahitlik eder misin diyor. Adam da diyor ederim. Annem babam dirilirse söylerse diye. Olmayacak iş zannediyor. Ama feyetemessel şeytanan, annesinin babasının suretinde iki cin, iki şeytan onun suretine girerek gözüküyor. Diyorlar ki oğlum bu senin Rabbindir mesela.
Ya bu cinci o zaman.
Adam cin işi var.
Bu adam cinci.
Sihir var. Cin var. Tahyil var.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Şabeze var bir de. Bu göz boyama.
Ya bu mesela bu kaynaklardan okuduklarınızdan bu iş şöyle bir şey olabilir mi?
Her meslek var. Evet.
Hani bir teknolojik bir alet, edevat, hani bir robotik bir şey.
Onu şu anda ben yorumlayacak güçte değilim ama teknolojinin bu ilerlemesi mesela o zamanki vasıtalarla bütün dünyayı 40 günde nasıl dolaşacak?
Siz hiç Terminator filmini izlediniz mi?
Yok.
Orada böyle robotlar.
Niye izleyeyim? İzlersem karışır kafam, vahiyle karışır, <laughs> ayet hadisle karışır. Vahiyle karıştırırsam çok tehlikeli bir boyut alır.
Hayatınızda hiç sinema filmi izlediniz mi?
İzledim canım, niye izlemediğim olur mu da?
Hangi filmi izlediniz?
Çağrı'yı izledim. Efendim, dini bazı şeyleri bakıyorum yani içerikte ne vardır?
Neyi izlediniz? Ne dediniz?
Çağrı filmini vesaire o gibi dini yapılan bazı Şia karışması bazı kanallarda var.
Ha, Çağrı.
Onları tahlil için, şu için, bu için. Mesela 10 emir, Kur'an'a ne kadar uyuyor, hadise ne kadar uymuyor. Bunları akraba yanında izlediğimde bak burası ayete aykırı, şurası Kur'an'a muhalif diyorum yani.
Bunlar da 40. Bunlar 40-50 yıllık filmler ya. Hiç mi böyle şöyle oturayım bir film izleyeyim?
Ben nerede şimdi öyle film izleyecek? Benim <laughs> halim mi kaldı benim?
Bir dizi filan ne?
Yaşayan da diziler miziler hiç iç açıcı bir şey yok. Yani zaten şu andaki dizimizi de bir sürükleyici veya bir kültürel, ben böyle bir şey duymadım şu anda da.
Tarihi dizileri izlediniz mi hiç?
Vaktim de yok.
Tarihi dizileri izlediniz mi?
Osmanlı.
Ya geçen Diyanet'i kanalı bir otele misafir, otelde kaldık. İçkisiz otellere gidiyoruz illaki, içkiliye gitmiyoruz zaten. Reklam yapma lüzum yok. Gidiyoruz orada, baktım kanalı da değiştiremiyorsun. Ben de biraz muhalif kanalları çok severim. Hep onları dinliyorum. Fakat bizim hanım da tabii sıkılıyor, rahatsız.
Halk TV'ci misiniz siz yoksa?
Ya çok rahatsız oluyor. Bunları mı açtın yine? Ya diyorum bak bizim aleyhimize bir şey konuşulacak haberimiz yok. Oradan duyacağız. Onun için ben hep onları dinleyip hazırlıklı olalım falan. O kanallarda olmayınca bizim de gittiğimiz içkisiz otellerde o kanalları koymuyor. Koymayınca benim de sinirim bozuyor. Ya kardeşim ben biraz muhalifleri dinlemek istiyorum. Ondan sonra baktım Yunus Emre dizisi var. Diyanet yapmış.
Hmm.
Çok beğendim.
Güzel. Güzel.
Yani vakitte bulamam. Çünkü neden? Geri gidemiyorsun, durduramıyorsun. Bana bir telefon geliyor. Bir ders orada da çalışmalar falan almıştım galiba. Ya şimdi öbür bizdekiler de durduruyoruz. Bir saat sonra bile duruyorsun, şey diyorsun.
Ya şu Terminatörlere de bir bakın ya.
Ya ben onlara işte ne bileyim bakayım da bu benim şu anda okuduklarımdan azdır mutlaka onlardaki.
Var, bir sürü şey var orada ya. Ben zor ölüm izleyin
İşte var işte nerede?
Bu arada Tevrat ve İncil'den bir kaynak söylemek istiyorum hocam.
demiyorum. Yani Onur espriyi kaçırma bak. Zor ölüm izleyin demiyorum. Terminatör izleyin diyorum. Bazen kaçırıyor Onur esprileri de Hakan Bey.
Şöyle bir şey hocam, müsaade edin bir saniye.
Estağfurullah.
Şimdi Deccal kavramı evet Hristiyanlıkta Antikrist ya da Antikrist olarak var da aslında onun kökeni de dedim ya Hristiyan inancında Tevrat'a dayalı inançlar vardır.
Kim?
Şimdi Tevrat'ta Armilus diye bir isim geçiyor. Armilus Yahudiler için kötülüğü simgeleyen bir adam.
İşte bunlar evet.
Hı. Ve
Bruce Willis telefonla bağlanmak istiyormuş söz hakkı doğdu diye.
filmden bahsettim.
Evet.
Tamam.
Olmaz diye. Arnold bağlanırsa olur.
Hı. Bu yalnız iddia da şu ki şimdi Yahudiler Roma işgali gördü ya Kudüs filan.
Mesaj atsın, mesajını okuyalım.
İsa'nın çıkışı da Hazreti İsa'nın çıkışı da o zaman işte. O zaman en çok Mesih beklentisine girdikleri dönem ve Romalılara kötü adamı simgeleyen isimle Armilus ismini veriyorlar. Yani Romulus var ya Roma'nın kurucusu. Muhtemelen ona hitaben olabilir.
Armilus ne demek?
Dolayısıyla Tevrat'ta efendim Armilus diye geçiyor Tevrat'ta.
Ha, Armilus diye geçiyor. Bir özel isim yani.
Onu da özel isim Armilus diye kötü bir adam. Yani Deccal'ın Yahudi versiyonu gibi düşünün. Ama bu bazı iddialara göre de Roma'nın kötü ilan edilmesinden ötürü mesela ağlama duvarında niye ağlar Yahudiler? Romalılar o meşhur Süleyman'ın tapınağını yıktıkları için.
Tabii.
Yahudi kralı Süleyman'ın, Hazreti Süleyman'ın
Aleyhisselatü.
tapınağı yıktıkları için onu da ağlıyorlar.
Tapınağını yıktılar. Evet.
Büyük Roma düşmanlığı vardı İsrail'de, Beni İsrail'de. Dolayısıyla o zamanki bu Deccal kavramının kökü buna da dayanıyor olabilir. Ama onlarda da net değil.
Bu Mehdi'de şöyle bir şey var mı hocam? Geçenlerde biz gazetede haber toplantısı yapıyoruz. Bir haber geldi bize. Bu Adnan Oktar davasının gerekçeli kararı geldi. Yani gerekçe mahkeme hazırlamış bir gerekçeli karar. Yani niye bu insana bu kadar ceza verdik?
Tövbe estağfurullah, orada bir bin bakire makire lafları da geçti.
Ya işte haber yaptık işte onu.
Haber, ben işte kimden gördüm? Bir haberde gördüm.
Hürriyet gazetesinde görmüşsünüz. Biz yaptık. 1000 bakire diyor. Ya şöyleymiş yani.
Hiç bak bu kadar Mehdi işlerini en fazla rivayetleri ben okumuşumdur. Hiç böyle bir evlilikle ilgili iki evliliği var bile yazmıyor.
Öyle bakire makire bin min.
Hiç böyle bir şey yok ya, ne bakiresi ya, evliliğinin ilk çift evlilik, ikinci, üçüncü eş bile bir rivayette geçmiyor cariye mesele.
Ya adam ona inandığı için kendisinin Mehdi olduğunu kanıtlamak için işte güya yani
Mehdi olduğunu kanıtlamak için önce sakalını uzatsaydı madem. Yani misal sakalı almıyor orada, gür sakallı olacak diyor bir tutam. Sakalı almıyor, bin bakireyi alıyor, uydurmayı.
tabii canım yani evet o
Ya o kesinlikle o tamam. O beynindeki o sorun 40 sene evvelden ben tanıyorum. O sorunda şeyi uyarlamaya çalışıyordu. Yanında da 313. Mesela o 313 sayısı çok önemli. Onun için gençlerden de esas şebeke 313 vardı yanında mutlaka. Çünkü onlar
Beni İsrail ne demek diye soruyor. Ya ben İsrailoğulları demek.
İsrail de Yakup Aleyhisselam'ın adıdır.
İsrail kavmi, evet.
İsrail kavmi.
İsrail'e de sövüp saymasınlar. İsrail Yakup Aleyhisselam'ın adıdır. Şu anda zalim olan Siyonistler Beni İsrail. O soydan gelenler de Siyonistlere olabilir. Diğer Yahudiler de tabii kafirdir.
Bir
Bize göre cennete giremez.
de hocam bizim itiraz etmemiz gereken oradaki İsrail'de o kararları alan rejim, yani o kararları o evet yani o kararları kim uyguluyorsa o.
Şu andakiler için konuşuyorum. Yani Siyonizm diyoruz ona. Yahudi halkında da
Yok, hocanın dediği şöyle doğru.
Orada
Hazreti Yusuf var ya, Firavun'a gidiyor hani meşhur hikayesi.
evet.
Onun babasıdır ya, özbeöz.
Yakup Aleyhisselam'ın
tabii.
13 çocuğun 13.
adıdır İsrail.
çocuğudur onun. Yani Yakup.
İbrahimi dinler niye diyoruz bunlara?
Ha yani ya dolayısıyla Yakup Aleyhisselam'ın diğer adı İsrail'dir.
Ya İbrahim'i dinler, şeriatlar manasında. Din tek İslam da.
İsrail ülkesi Yakup'tan alır ismini.
Şeriatlar değişti. Din tek İslam. Adem Aleyhisselam'dan beri tek din İslam.
Tamam. Benim ne demek istediğim o değil.
Şeriatlar. Tabii anladım.
Başka bir şey.
İbrahim Aleyhisselam'dan geliyor.
Ya demin onun için sordum ya, niye peygamberler Yahudi?
Hay İsra suresi Kur'an'dakinin diğer adı Beni İsrail suresidir.
Ya biraz güncel konular konuşalım. Şey bak çok Avrupa şey ağlama duvarını Romalılar değil Babiller yıkmıştır. Bizzat Tevrat Babillere lanet eder diye bir geliyor.
Buhtunassar yıktı. Ama Titos da var. Titos Rumi.
Babilliler de yıktı ama hayır, hayır, tapınak tekrar imar edildi, yapıldı.
İki kere yıkıldı.
Romalılar yıktı. Onu kim iddia etmişse tarihi yok.
Peki.
Hayır, Kur'an-ı Kerim diyor ki letüfsidünne fil ardı merrateyn. İki kere ifsat yapacaksınız, iki kere de belanızı vereceğim diyor. İsra suresi birincisinde Titos Buhtunassar'ı gönderdi, Babilli.
Nabukodonozor, evet.
Ondan sonra ikincisinde de Titos Rumi, Romalı Titos'u gönderdi. Yani iki kere orada tahribat yaptılar. Domuzları bağladılar, Mescid-i Aksa'yı yıktılar. Ama Allah Teala diyor ki bunun faturasını size kestim. Çünkü siz orada haramlar işlediniz, günahlar işlediniz. Peygamberlerin kitaplarını bozdunuz. Onun için düşmanlarınızı size musallat ettim diyor. Yine ceza size. Tövbe ederseniz diyor, yine size iyiliğimi döndürürüm diyor. Ki yine Yahya Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ettiler. Belayı buldular.
Hocam şu Yüzüklerin Efendisi'nde de çok alametler var.
Yüzüklerin Efendisi.
Ya ben size şu anda burada yüzlerce, bak binlerce demeyeyim, şu anda ben dün gece ben 6-7 saat kitaplara bakayım dedim. Bir gözümden sıkıntılıyım da zorlandım ama yani yüzlerce Mehdi'den evvel olacak alametler şu ana kadar çıkmamış olaylar. Mesela Ramazan'ın ilk gecesi güneş tutulacak, ilk gecesi ay tutulacak, yarı gecesi 15. gece güneş tutulacak, sonda bir daha ay tutulacak. Dünya kuruldu kurulalı olmamış bir şey. İddia.
Peki.
Şimdi böyle alametler var yani bak. Gökte kuyruklu yıldız, iki dişli boynuz, gökten zuhur eden nidalar, sesler. Ben o zaman Oktar'a onu dedim. Baktım palavraları sıkıyor sıkıyor. O zaman da bir tutam sakallıydı. 35-40 sene evvel. Ben ona dedim ki yahu dedim, benim demiyor. Ben de dedim ki bak dedim, bir de hipnotizma yapmaya çalışıyor. Devamlı adamın gözüne baka baka bir şeyler. Beni de tek illa istemiş. Aşağıda arkadaşlar var. Ben de tanımıyoruz adamı. Hoca efendi yapmaya çalışıyor.
Hipnotizma mı yaptı size?
Gözüne bakarsan gittin. Böyle gözüne baka bak.
Siz baktınız mı?
Baktım da bazı kaçırdım yani gözümü.
Hipnotize oldunuz mu?
Hipnotize olacaktım az da Allah muhafaza yani.
<laughs> Aman Allah.
Adamda bir şer güç vardı. Ama o zaman şeydi, bir tutam sakallı falan. Yani böyle Risale-i Nurlar şeyde, gariban bir mütevazi evde böyle bu şeyler bir şeyler çıkmıştı.
Hocam sizi
Ben bunu nereden anladım? Ya beni nereden etkileyecek?
etkileyebiliyorsa bizi
Adam şimdi durdu, Mehdi'den bahsediyor. Edince biz de ediyoruz mektubattan. Ben de mektubat. İmam-ı Rabbani al sana İmam-ı Rabbani. Ya en sonunda dedim ki kardeşim İmam-ı Rabbani şimdi şeyi beni şey yaptı. Yani adı diyorum Muhammed olacak. Babasının adı Abdullah. Dedelerinden birinin adı da olabilir diyor. Ulan bir çaktım Adnan mı diyor demek istedim acaba. Dedesi Adnan ya. Tak yahu diyorum Medine'de doğacak. Mekke'de biat alacak. Yahu diyor İstanbul'da da bir rivayet var. İstanbul'a geleceğine dair rivayet var. Roma'ya, Vatikan'a var. Ama ya bir kaldı o zaman ikinci Boğaz Köprüsü de yok. Bu Boğaz Köprüsü'nün altında Arnavutköy'deki ev diyecek yani. Dedim ya bunlar nereden buluyorsunuz bu rivayetleri? Sonra insanları toplamış, Arapça bilen birkaç genci baktım. Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki bütün yazma eserlerde, Mehdi hakkında ana eserlerde olmayıp ne kadar zayıf, zayıfı da kabul ederim icabında, şaz, uydurma ne varsa toplayıp tercüme ettirip oradan İstanbul'u çıkarıyor. Yani İstanbul'da doğacağı veya biat alacağı ki böyle bir şey yok. Kendine demek istediğimiz o bin bakireyi de tutun kim bilir nerede uydurma gördü. Yani ben bu kadar kaynak gördüm, bin bakire değil, evliliğiyle ilgili bile bir şey görme.
evet.
Bak İsa Aleyhisselam evlenecek.
Ya çok
Hiç evlenmedi.
sapıkça bir şey ya.
Ha İsa Aleyhisselam hakkındaki rivayetlerde evlenecek. İki çocuğu olacak. Evlenecek kabileye kadar. Bunlar var. Bir oğluna Musa takacak, bir oğluna Muhammed takacak. Bak bu ama Mehdi hakkında, evlilik ve çocuk hakkında bile bir şey görmedim.
Ben bu arada kedim Sekter var benim.
Biliyorum.
Sekteri hipnotize ediyorum. Şöyle yatırıyorum. Tak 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 şurasına vurunca hipnotize oluyor. Onur şahit.
Sende var mı öyle bir şey?
Vallahi bak. Yani 1 saat, 1,5 saat.
Evet.
Yani Adnan Oktar,
Yani bu da bir kabiliyet mesele veyahut da bunlar nereden alıyorlarsa bu iş.
ne bileyim ben böyle bende de bir sihirli güç var yani. İnsanları değil ama kedileri hipnotize edebiliyorum en azından.